Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi geceler. Bugün attığım fotoğrafa istinaden siz de e, sordunuz bu uzun pozlama nasıl yapılıyor diye. Kısaca bir değinelim. Şimdi bunun için öncelikle e, araçların, yani genellikle araçlar çekildiği için bir köprü gerekiyor. Ben şu an köprünün üzerindeyim. E, prof, şimdi kameranın ayarlarına gireceğim. Nasıl çekildiğini size kısaca bir göstereceğim. Tabii bunun için öncelikle şunu söyleyeyim. E, uzun pozlama yaparken e, tripod gerekiyor. Tripod yardımıyla daha güzel fotoğraflar çıkar. Şimdi benim çekeceğim yeri göreceksiniz. Sabit bir nokta var. Burada çektiğim zaman e, oynama yapma olasılığı çok az olduğu için fotoğraflar daha net çıkıyor. Ama elde tuttuğunuz zaman mümkün değil böyle çıkması. Eliniz titreyeceği için fotoğraf çok bulanık çıkacaktır. Uzun pozlamadan da bir şey anlamayacaksınız. Şimdi kısacası hemen girelim kameraya. Cihazı Pro moda alıyoruz. Burada ayarları hemen size göstereyim. Odak otomatik odakta olacak. Manuel odağı alırsanız ileriyi netleyemez ve fotoğraflar bulanık çıkar. V B altı bin dört yüzde bırakın. Benim araştırdığım birçok sitede bunu böyleydi. Ee, hafif sarımsı olduğu için daha güzel çıkıyor. Burası ya standart ya da e, canlı olabilir. Fark etmiyor. O sizin zevkinize kalmış. Enstantaneyi şöyle göstereyim. En önemli nokta burası. Bunu ona getiriyoruz. I S O'yu kısıyoruz ki e, ışık patlaması olmasın. Işık patlaması olursa fotoğraflar e, uzun pozlama olarak çıkmaz ve çok kötü çıkar. Şimdi araçların gelmesini bekleyeceğim. Bir tane deneme çekimi yapalım isterseniz. Cihazı gördüğünüz gibi şu noktaya sabitleyeceğim. Ve araç geldiğinde de deklanşöre basacağım ve uzun pozlama fotoğraf çekmiş olacağız. Şu an bir tane araç geliyor ama arkadaşlar onunla güzel çıkmayacağı için biraz bekleteceğim sizi. Şu an iki üç tane araç geliyor. Hazırlanıyorum. Çekim sırasında konuşmayacağım arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Evet. Gayet güzel. Güzel bir uzun pozlama olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Siz daha güzellerini çekebilirsiniz. Buna inanıyorum. Yani hiçbirimiz profesyonel fotoğrafçı değiliz. Hiçbirimiz bu işlerin uzmanı değiliz. Biz de kurcalaya kurcalaya öğreniyoruz. Sizin de yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Söyleyebileceklerim bu kadar, anlatabileceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur sizler için. Sizden de uzun pozlama fotoğraflar bekliyorum. Herkese iyi geceler diliyorum.